Ez ve geç.
Selamlar, videoya hoş geldin. Bugün John Wick Beatrix ile karşındayım. Hadi bakalım. Özlenmişti benim John Wick Beatrix'i. Bu hero'yu seçmeye çekiniyorum ya. Çünkü ne zaman alsam çok yoruyor beni abi. 10 maç atmışım gibi. Sırtım ağrıyor bu hero'yu oynadığımda. O Reaper ne haber ya kral? Vay, Tigreal'dan gank yedik, güzel. Gank aldık. Güzel. Bir tane sniper vuralım. Bir tane daha. Hop, güzel dodge. Zaten kesemeyeceğiz ya, ondan dolayı hiç elimle ayarlamadım. Otomatik bastım geçtim. Şimdi şu minyonları şurada. E bana vurma minyon. Minyon bana vurmamalısın artık. Kanyona vur. Ya minyona sokma bari. Böyle bir hareket yaptık. Büyük minyonu kaybettirelim de. Böyle bir diff atalım. Şu minyonu hemen tutacağım şurada. Hop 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 hop. Gel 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 gel. Professional bir başlangıç. Adeta Jin e-sporcu başlangıcı yapıyor. Tigreal'larlamaya devam ediyor. Attım flash'ı. Miskes. Tam vurma Tigreal. Aldım. Güzel. Güzel. Teşekkürler. Temiz oynadık. Ama sen böyle oynarsan ben John Wick Beatrix videosu çekemem yani. Seni fitlemem falan lazım kanka. Böyle olmaz. Siz fitlemezseniz 1v9 atamam. O da John Wick olmuyor. Dostlarım normalde çok böyle oynamıyorum. Bodozlama dalıyorum videolarda ama aslında oynanması gereken bu şekilde minyonları böyle tutmanız. Karşıya dif atmak için ufak tefek. Bu arada videoya beğeni atarak bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden beğeni atan herkese teşekkür ederim. Arkadaşım mislemesi yok. Q'sunu kullandı. Şimdi o yüzden gidiyorum. Akai gelmiş, geri çıkacağım. Bu dakikadan sonra geri bizi dövebiliyor bu arada. Q'sunu tutturduğu takdirde yamultur bizi. Yenilememiz var. Yenilememizi basalım. Şimdi sniper'ı salıyorum. Bomba atara geçiyorum baba. Aşağıda turtle var. Akai burada kalırsa bedava turtle olur. O yüzden şöyle basit atalım. Bakalım yere. Louis, Roger. Louis sıkıntı. Bot için bir acele etmeyelim bir. Bakalım bir karşıya önce. Değişik bir amblem girdim. Quantum girsem daha iyi olabilirdi de. Bana gelecekler. Bana yürüyorlar. Roger bu taraflardaydı yanlış görmediysem. Evet, Roger buralarda belli yani. Şu hareket buralarda birisi var demek olabilir. Yo, Roger aşağıda. Bu neye güvendi?
Ulan kanka misillemeni. Tamam güzel. Onu geçeceksin kral. Ben istemediğim sürece ölmem sana yani. Anca bana gank falan atarsanız bir ihtimal. Şu an onu birebir de kesemeyeceğimi biliyorum arkadaşlar. Gold olarak üstünlüğüm var. 500 gold üstünlüğüm var ama yine de kesemem. Misilleme faktörü birazcık sıkıntı. Yeteneklerle kesebilirim. Düz vuruşlarla da kesebilecek bu build'e sahip değilim. Anca yeteneklerle misillemesini alırsak. O yüzden pek bir şey denemeye gerek yok. Üstünlüğü vermeye hiç gerek yok. Şu an her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor. Geri aşağı doğru yöneldi. Geri'nin buraya bırakıp yönelmesi benim için mükemmel bir şey. Takım orada ölmeyecek gibi duruyor. Güzel. Hemen buradan bakayım, gitmeme gerek de yok. Hemen alalım şuradan gold'u. Yiyelim baba gold'u. ADC koridoru adı üstünde altın koridoru. Buraya bırakmayacaksın abi. ADC oynuyorsan buraya sabit kalacaksın. Buranın olayı bu zaten. İyi oynamana gerek yok. Kötü oynamana gerek yok. Ya ekstra bir şey gerek yok. Normal oynadığın zaman zaten gold olarak öne geçiyorsun. ML'nin sana vermiş olduğu bir avantaj. Ama insanlar sürekli bir şeyler deniyor. Tek yapmaları gereken farm atmak. Late'de bir şeyler denersin. Koridor aşamasında denemene gerek yok. Akai buralarda olabilir. Tamam, çıktım geri.
Düşman katledildi. Düşman seri katile bağladı. Takımın bir kule yıktı.
Şuradan büyü direnci botu seçelim.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi. Toplan.
Adios, kendine iyi bak.
Geri çekil.
Slow yiyebilirim. Devam etmeme gerek yok. Misilleme bozuyor arkadaşlar. Misillemeyle vs atılmaz.
Kuleniz yıkıldı.
Karşılığında bir tane wave kaybettirdik. Güzel, iyi bir senaryo. Fiske verdik. Misilleme aldık. Wave'i kaybetti. Gayet iyi. Chloe var. Ne olur ne olmaz. Hemen base'e gidelim. 4600 gold'um var.
Takım arkadaşın
Ekstra bir şeyler yapmıyorum şu anda. Yas'ın pençesi alınabilir aslında 3. eşya.
katledildi.
Güzel, bizim takım geri düşmeye başlamış. İyi, iyi haberler geliyor şu anda.
Kuleniz yıkıldı. Takımın kaplumbağayı katletti.
Ya orası zor.
Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Saldır. 2'de 2. Toplan.
Maç böyle devam ederse birebir de yeneceğim onu ilerleyen dakikalarda.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kendini aştı.
Roger geliyor, uzamalıyız buradan.
Bir kule yıktı. Düşman 2'de 2 attı.
Kötü fightladık ya. Gel kes bunu. Abi itlemeseydin keşke. Önce bir Q atsaydın daha iyi olurdu.
Katledildi.
Neyse.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Beatrix bilmiyor hero'yu mu? Allah Allah. Yok ya. Tamam öldüler, güzel. Ve ben hiç kiralamadım. Gerçekten mi? Evet, bir tane aldık. Adam range'imin içinde otomatik şeye basıyorum. Düz vuruşa klikliyorum. Şuna klikliyorum. Kendi üzerime atıyor ya. Gerçekten. Garip. Lord'u ben aldım.
Takımın lordu katletti.
Bilmiyoruz ya Tigreal. Ne yapalım? Biz de böyle oynuyoruz. Eminim benden önce takımına gelen ADC 15 kere ölmüştür. O biliyordur ya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Seri katil. Toplan.
Gel kapışalım seninle.
Düşman katledildi.
Güzel.
Düşman katledildi.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Geri çekil. Geri çekil. Geri çekil. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. 2'de 2.
Abi misilleme mi basıyorsun bir de üstüne? Takım niye desteğe gelmedin? Misilleme sıkıntı ya. Neyse 10.000 gold'umuz var arkadaşlar. Skorumuz, gold'umuz falan her şeyimiz bayağı iyi. Şimdi bunlara ne gider? Bunlara hem bana mobility verecek hem de zırh delme verecek hem de hasar verecek bir şey gerek. Ya avcı darbesi şu an okey. Anlık hasar çıkmak istersek 7 deniz olabilirdi. Midas olabilirdi ama şu an ekstra bir hasar ihtiyacım var. Avcı darbesinin vermiş olduğu o artı 15 zırh delme de bizim için gayet okey. Kötü ölmedik ya. Yapabileceğimizin en iyisini yapıp öldük açıkçası. Bu tarz ölümler okeyiz.
Takım arkadaşın
Takımın ama biraz beklemesi gerek. Hani birazcık sabretmeleri gerek. Sürekli bir şey deniyorlar. Bak Lord gidecek mesela şu anda. Bak o orada tek başına oraya ulti atıyor falan. Ne bileyim. Bedava.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin. Takımın Lord'u 2'de 2.
Bilmiyoruz oyunu ya. Tigreal. Ah bir de bilsek neler yaparız. Tüh. Vah vah.
Saldır!
Kral şimdi bize helal diyor. Daha yeni de oyunu öğrendik ya. <laughs>
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Saldır! Takım arkadaşın
Hala bensiz bir şey deniyorlar. Abi bir şey denemeyin artık. Yani denemeyin ya. Az bir bekleyin ya. Oğlum zaten winleyeceğiz. Tam geldim.
saldır!
Zaten winleyeceğiz kral. Bak ulti atıyorsun boş yere. Ölü adam ulti basıyorsun. Ne gerek var? Hadi gel. Git oyna git. Git oyna. Git. Louis'den QW yemediğim sürece sıkıntı yok. Git oyna.
Takımın bir kule yıktı.
O cici.
Düşman seri katile bağladı. Geri çekil.
Red'i bir alayım ben karşıdan.
Geri çekil.
Verin bakayım bunu. Güzel. İyi sattın. Tertemiz ulti bu arada. Kesin onunla.
Düşman kana doymuyor. Takım arkadaşın katledildi.
Kaçacak. Değil mi? Hadi bir tane daha. Hadi hadi.
Takım arkadaşın katledildi.
Herkes öldü.
Buraya kadar.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kerry'nin ultisinden kaçamayız ya. Orada yapacak bir şey yok ona. Acaba doğa rüzgarını satsam mı? Hasara mı abansam diye düşünüyorum şu anda.
Kuleniz yıkıldı.
Maçı taşımam için ekstra bir şeyler yapmam lazım. Doğa rüzgarı kurtarmayacak gibi duruyor. Lord'u falan da çaldım ama
Lord'da toplanın. Tamam.
bunu satıp
Kuleniz saldırı altında.
neyse şimdilik bir dursun. Evet ben de yokum orada. Bakalım ne yapabilecekler. Belki çalarlar. Güzel güzel Lord başlamadılar.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölmeseler.
Takım arkadaşın katledildi.
Gel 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 oynayacağız oynayacağız. Beraber oynayacağız. Birazcık dur.
Bir düşmanı katlettin.
İkinci Lord'u çalışayım.
Takımın lordu katletti.
Tübe kral oyunu bilmiyoruz ya. Tigreal. Tübe kral. Vallahi var ya. Oyunu bilsem nasıl oynarım acaba ya? Allah Allah. Böyle insanlar olmasa ben başlık atamam ha. Vallahi. Adam ya. Canavar avcısı alacağım da şu Akai'yi üzerime atladığında hemen eriteyim şunu. Hemen build'i değiştiriyorum arkadaşlar. Kapat build'ine geçtim bir anda. Devam et.
Takımın bir kule yıktı.
Bir şey deneme. Bir şey deneme. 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 Kule alacağız. Aa, minyon.
Bir kuleyi
Şimdi git Tigreal. Tigreal git şimdi şeylerden.
Tamam.
Tigreal hadi oğlum. Bekliyorum seni. Hadi.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. Düşman aman vermiyor. Kana susamış.
Yapacak bir şey yok. Adamın ölümsüz. Hepsinde ölümsüzlük var yani. Hepsinde. Hepsinde ölümsüzlük var. 1, 2, 3. Ölümsüzlük olmasa okeydi de. Neyse. Herhalde yetişir değil mi? Aynen. Gusion doğuyor. Bu hemen bir build'i bir daha değiştiriyorum. Bunu sattım. Bir anda buna döndüm. Orada Loi'ye dönsem ölmez herhalde ama tutar değil mi? Bence tutması lazım. Tigreal da doğacak. Git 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 minyon minyon. Ha. Vallahi var ya Gusion. Aa çok güzel tuttu be. Hı, helal. Güzel tuttu. Gayet okey, gayet okey. Devam edin şimdi, devam et. Hadi yürü. Gus vallahi var ya. Yaptığın hareket hiç normal değil.
Toplan.
İki videodur. Garip garip Gus'lar görüyoruz videolarda. Geçen Hanebi maçında da karşıya gelen Gus mesela, hatırlarsınız. Abi maçı da bitirebiliriz. Lord'u da alabiliriz. Siz Lord'u alın, ben maçı bitirmeye gidiyorum.
Devam ya, geldim. Tamam ha Gus valla helal olsun. Adama iki sövdük, toparladı. Güzel, hadi bitir bitir. Bitir bitir bitir. Bitir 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 bitir, kaybedebiliriz. Bitir, oyunu bilmiyorum çünkü. Maçı kaybedebiliriz. Ama ne? Bizim Beatrix maç oyunu bilmiyor. Kaybederiz falan. <laughs> Dikkat edelim, o yüzden hemen bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün de Beatrix ile karşınızdaydım. Ya Kerry'i killerdim de şimdi Beatrix bana ulaşmaya çalışıyor. Akai beni zonluyor. Roger önde. Loi aynı keza. Ya bu faktörler Kerry'e ulaşmamda çok sıkıntı çıkarttı. Bir de adamda misilleme build'i var açıkçası. O da direkt ADC counter yani. Biz düz vuruş hero'suyuz. O direkt düz vuruşları counterlıyor. Ona rağmen iki tane lord çaldım. Max DPS vurup MVP aldım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.